Herkese merhaba arkadaşlar, ben Heka Hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. ÖSYM tipi özel sayılar yine güzel bir soru çıkma ihtimali olabilecek bir sayı türüyle karşınızdayım. Tau sayılar diyoruz bu sayı türüne. Birazdan göstereceğim. Önce bir kendiniz okuyun, uğraşın, ne anlıyorsanız onu yapmaya çalışın. Sonra beni dinlerseniz daha verimli olur diyorum ve de direkt bakalım tau sayı neymiş. Tau sayı diyor ki pozitif bölenlerinin sayısına tam bölünen sayılara tau sayılar denir. Şimdi ben hemen bir örnek verelim. Mesela dokuz sayısını alıyorum. dokuz sayısını bölebilecek pozitif sayılar bir, üç ve dokuzdur. Kaç tane var? üç adet. Bu üç adet ya, bu üç. Heh, benim sayım bu üç adete bölünüyorsa tam ki bölünüyor. Demek ki benim dokuz sayım bir tau sayıdır. Ha, hocam her seferinde böyle uzun uzun yazacağım mı? Hayır. dokuz sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali üçün karesidir. Bunun pozitif bölen sayısı üstü bir arttırdım. üçtür. Bu şekilde yapacağız. Peki adım adım yapalım. Önce bir seksen sayısıyla uğraşıyorum. seksen sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali. Hızlı ayırın yavaş ayırın fark etmez. Nedir? on altı çarpı beş. Yani on altı dediğim sayı iki üzeri dört çarpı beştir. Bunun pozitif bölen sayısı, tam bölen sayısı. Üstü bir arttırdım beş çarpı, üstü bir arttırdım iki, beş çarpı iki on. seksen sayısı ona bölünüyor mu? Evet, bu bir tau'dur. Gitti. yüz seksen sayısını aynı şeyi yapıyorum. ikiye böldüm. ikiye böl. Asal çarpan ayırıyoruz. ikiye böldüm doksan. ikiye böldüm kırk beş. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Yani yüz seksen sayısını ben iki yüz elli iki çarpı üç yüz elli iki çarpı beş yazdım. Bunun pozitif tam bölen sayısı üstü bir arttırdım üç. Üstü bir arttırdım üç. Üstü bir arttırdım iki. dokuz çarpı iki on sekiz. yüz seksen sayısı on sekize tam bölünür. Bu bir tau sayıdır. Gitti. iki yüz dört sayısına geldim. iki yüz dört sayısını asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm yüz iki. ikiye böldüm elli bir. üçe bölünüyor. üçe böldüm. Hatta on yedi mi? yedi, on dört, yirmi bir, iki, üç. Evet. on yedi. on yediye böldüm bir. Yani iki yüz dört sayısını ben şu şekilde yazabiliyorum. iki yüz elli iki çarpı üç çarpı on yedi. Bunun pozitif tam bölen sayısı üstü bir arttırdım üç, üstü bir arttırdım iki, üstü bir arttırdım iki, üç kere iki altı, altı kere iki on iki yapar ki üç kere iki altı, altı kere iki on iki. Gördüğünüz gibi çarpanlar zaten on iki çarpanı var. Bu da tam bölünür. Bu da bir tau sayıdır. iki yüz yirmi beş sayısı için yapıyorum. Renk değiştirelim, şunu alalım. iki, iki yüz yirmi beş sayısının bölenlerine bakıyorum. beşe böldüm. Ki bu on beşin karesi zaten. Yani iki yüz yirmi beş eşittir.
iki yüz yirmi beş eşittir on beşin karesi. O da şöyle yazılır. üçün karesi çarpı beşin karesi. Bunun pozitif tam bölen sayısı eşittir. Üstü bir arttırdım. üç çarpı üstü bir arttırdım. üç. üç çarpı üçten dokuz. E, pozitif bölen sayısı dokuz zaten üçün karesi dokuz çarpanı var burada. Tam bölünür. Bu bir tau'dur. Gitti. Son olarak da iki yüz otuz altıya bakıyorum. ikiye böldüm. yüz on beş, yüz on sekiz. ikiye böldüm. elli dokuz. Ki elli dokuz zaten asal. Şöyle çıktı. iki yüz elli iki çarpı elli dokuz. Sıkıntı çıkmadı değil mi? Tamam, güzel. elli dokuz üzeri bir. Yani bunun pozitif bölen sayısı ikiyi bir arttırdım. üç çarpı elli dokuzunu biri bir arttırdım. üç. üç çarpı birden üç. üç tane pozitif böleni vardır. Ki çarpanlarda üç göremiyorum. Yani tam bölünmez. Demek ki bu bir tau sayı değildir. Tau sayı değildir diyelim. Tau sayı değildir. Tau sayı olmayanı aramış olalım. Ki bu da bana sorumun cevabını Edirne olarak bulduruyor arkadaşlar.